Arkadaşlar merhaba. Uzaktan eğitim serimizin Veritabanı dersine ait kitabevi modellemesi üzerinden çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bir önceki çalışmamızda kitaplar tablomuzu, TBL kitaplar ismiyle verdiğimiz tablomuzu yaratmıştık. Devam ediyoruz diğer tablolarımızı yaratmaya. Yazarlar tablosuna bakalım. Yazar ID, adı soyadı ve mail bilgilerini aktarmışız. Yeni bir tablo yaratmak için kitabevi modellememizin, yani kitabevi Veritabanı dosyasının altındaki Tables kulakçığının sekmesini tıklıyoruz ve Table diyerek devam ediyoruz. Yazarlardı zannedersem. Yazar ID alanını yaratıyorum. Yazar ID alanının türü mutlaka integer olmak zorunda. İçine hiçbir zaman bilgi girilmeden geçilmesin. Primary key yapıyorum ve aşağıdan identity'sini yes 1 1 yaparak devam ediyorum. Yazarın ad pardon, büyük harfle başladım. Diğerlerine de aynı şekilde başlayayım. Yazarın ad bilgisini nvarchar türünden mümkün olduğu kadar mantıklı uzunluklarda 20 karakter olarak tanımlıyorum. Ve yazarın aynı şekilde soyad bilgisini nvarchar türünden ve bu da 20 karakter olarak tanımlıyorum. Boşluklara izin vermiyorum. Başka ne yapmışım yazar için? Mail bilgisi tanımlamışım. Yazarın mail bilgisini aynı şekilde tanımlıyorum. Daha önce Access derslerinde bak köprü olarak kullanılabilecek alanları görmüştük. Ama burada farkındaysanız köprü olarak kullanabileceğimiz herhangi bir alan yok. Biz onun yerine yine aynı şekilde nvarchar diyerek gireceğimiz bilgiye, bunu 50 karakter diyelim, uzun olabilir. Gireceğimiz bilgiye köprü işlevi vereceğiz. Bu yazarlar tablosu ile ilgili gireceklerim bu kadar. Ayarımı yaptım. Sağ tıklıyorum. Save diyerek TBL yazarlar ismiyle kaydediyorum. Şimdi diğer tabloma geçeyim. Yayın evleri tablosu. Yayın evleri tablosunda yayın evinin ID'si, yayın evinin adı, yetkili adı, yetkilinin soyadı, telefon bilgisi, adres bilgisi ve ilçe bilgisi olacak. Devam ediyorum. Arada tekrardan gideceğim, bakacağım. Sağ tıklayarak yeni tablo yaratıyoruz. Yayın evinin ID alanı integer olacak şekilde ve boşluklara izin vermeyecek şekilde aynı şekilde primary key ve aşağıdan identity ayarlıyoruz arkadaşlar. Pardon. Yes dedik ve yayın evinin Türkçe karakter kullanmıyorum farkındaysanız. Yayın evi derken I harfini kullanmadım. Yayın evinin ad bilgisi nvarchar Maksimum 30 karakter olabilir. Yayın evinin yetkili kişisinin ad bilgisini kaydedeceğim alan ve aynı şekilde Ctrl C, Ctrl V diyerek bunu da 20 karakterli bu kişinin adını sınırlayalım. Ctrl C, Ctrl V diyerek sadece şunun değişimini sağlayayım. Yani soyad bilgisinin aynı şekilde Ctrl C, Ctrl V diyerek soyadı da 20 karakterle sınırlayalım. Yayın evinin adı ve yetkilisinin adını soyadını yazdıktan sonra yayın evinin telefon numarası, adresi ve ilçe bilgisini oluşturacağım. Alanlarını oluşturacağım. Yayın evinin neydi pardon? Telefon bilgisiydi değil mi? Tel bilgisi. GSM demedim çünkü genelde kurumsallarda arkadaşlar sabit hat numaraları geçiyor. O yüzden buraya GSM demiyorum. Gördüğünüz gibi GSM bilgisini müşterilere veya personele vereceğim. Yayın evinin telefon bilgisi sabit bir bilgidir. Yani standart sayıya sahiptir. Sıfır da dahil olmak üzere toplamda 11 karakterdir. Dolayısıyla 11 karakter olarak tanımlamam lazım. Ama yayın evinin telefon bilgisi her ne kadar rakamlardan da oluşsa matematiksel işlemler yapılmadığı için aslında bir anlamda da metinsel bir dizgidir. Karakter sayısı sabit metinsel dizgileri biz kar türü olarak tanımlıyoruz ve parantez içine kaç karakterden oluştuğunu veriyoruz. Bir karakter 0, 3 karakter alan numarası, geriye kalan 7 karakterde telefon numarasının ayrıştırıcı bilgisi kendisi olacaktır. Şimdi yayın tel numarasını bildikten sonra yayın evi ne demiştik? Yayın evi, adres ve ilçe. Adres bilgisi. Yayın evinin adres bilgisi arkadaşlar açık bir bilgidir. Buraya genelde il veya ilçe isimlerini yazmayız. Aslında yazarız ama profesyonel programlarda daha düzgün, uzun çaplı, büyük çaplı programlarda bunlar için ayrı alanlar vardır. Adres bilgisine sadece biz şöyle düşündük bu çalışmada. Sadece İstanbul'daki yayın evleriyle kısıtlayalım dedik. Yani bir ilin içerisindekiyle kısıtlayalım dedik. Dışarıdaki illeri şu an için kaydetmeyi düşünmeyelim.
Çünkü il ve il için ve ilçe için ayrı tablolar oluşturmamız gerekecek. Dolayısıyla bir ille bağlı kalalım. Eğer il için ayrı bir tablo oluşturmamız gerekiyorsa ilçe için oluşturacağımız tabloya Türkiye'deki bütün ilçelerin isimlerini de kaydetmemiz gerekeceğinden işimiz çok çok uzayacaktı. Daha profesyonel bir programda bu işlemi yaparız. Ancak burada sadece İstanbul'daki yayın evleriyle çalışacağımızı düşünerek sabit tutuyoruz ve arkadaşlar yayın evinin adresine ili ve ilçe bilgisini yazmayacak şekilde nvarchar maksimum 50 karakterlik bir sınırlama getirebiliriz. Şimdi gelelim yayın evinin, madem İstanbul'da olacağını kararlaştırdık, sabitledik bunu. Yayın evinin ilçe bilgisini buraya ayrı bir şekilde verebiliriz, yazabiliriz. Yayın evinin ilçesi, bakın kitabevi modellemesinde foreign key'di. Yani bu ne demekti? Başka bir tablodan ID bilgisi çekilecek demekti. İlçeler tablosundaki ilçe ID'si çekilerek buraya aktarılacak ve dolayısıyla hangi ilçede yayın evinin bulunduğu anlaşılır hale gelecektir. Dolayısıyla burayı foreign key yapacağımız için bu bilginin integer olması gerekiyor. Bu arada isimlendirmede şöyle bir eksiklik yapmışım arkadaşlar. Yayın evi dedikten sonra büyük harf I ilçe diye koymam gerekiyor. Evet, şu an için yayın evleri tablomuz bu kadar. TBL yayın evleri diye okeyledim. Başka bir tabloya geçiyorum. Müşteriler tablosu. Ha, bu arada şunu söyleyeyim hemen. Bakın kitaplar tablosuna baktığımızda o kitabın yayınlandığı yayın evinin veya yazarının bilgisinin kitaplar tablosunda olmadığını görüyorsunuz. Ama şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Bir kitabın yayın evi ve yazarı bellidir. Doğru, bellidir, haklısınız. Fakat bir kitap birden çok yayın evinden çıkarılabilir. Hangi yayın evinden çıkarılacağını bilemezsiniz. Bir yazar birden çok yayın eviyle çalışabilir. Bir yayın evi birden çok yazarla çalışabilir. Kitaplar tablosuna baktığımızda da bir kitabın bir tane yazarı değil, birden çok yazarı olabilir. Genelde zaten akademik bazlı kitaplarda birden çok yazarla çalışılır. Dolayısıyla biz kitabın eğer yazar adı adındaki bir alanını yaratmış olsaydık, o kitabın hangi yazarla çalışacağını, daha doğrusu o alana veri bilgisi girerken kaç tane yazarın ID'sini gireceğimizi bilemezdik. Dolayısıyla bilgilerimizde bir tutarsızlık, gereksizlik olurdu. Bundan arınmak için ilişkileri oluşturacağız.
Her kitabın ilişkiler tablosunda hangi yazardan hangi kitapların çıktığını, hangi yazarların hangi yayın evleriyle çalıştığını, hangi yayın evlerinin hangi yazarlarla çalıştığını ya da hangi kitapları bastığını anlamış olacağız. Onu ilişkileri oluştururken düşünürüz. Şu an için müşteriler tablosuyla devam edelim. Müşteri ID, adı soyadı, GSM bilgisi ve ilçe bilgisini buraya aktaralım. Yayın evlerini yapmışız. Aynı şekilde sağ tıklıyoruz. Table'la müşteri oluşturuyoruz. Musteri ID şeklinde yazıyorum. Ş ve I harflerini kullanmadan data tipi integer olacak. Boşluklara izin vermeyeceğim. Primary key olarak benzersiz alan olarak tanımlamasını istiyorum ve Identity Specification'dan otomatik sayı olarak artmasını sağlayacak ayarı yapıyorum. Müşteri ad bilgisi aynı şekilde arkadaşlar nvarchar 20 karakter olarak tanımlayayım. Boşluklara izin vermesin. Müşteri soyad bilgisi nvarchar 20 karakter olarak tanımlayayım. Boşluklara izin vermesin. Müşterilerin genelde alış satım yapıldığında GSM bilgileri istenir. GSM yazayım. Aynı şekilde yine 11 karakter. Neden 11 karakter olarak tanımladığımı yayın evlerini oluştururken anlatmıştım. Müşterinin bir de oturduğu ilçe bilgisi olabilir. Bunu da arkadaşlar ilçeler tablosuyla bağlayacağım için, ilçeler tablosunun ID alanıyla bağlayacağım için integer olarak veriyorum ve müşteriler tablomu da bu şekilde oluşturmuş oluyorum. Sırasıyla hiç geciktirmeden diğer tabloma geçeyim. Personel tablosu. Personel tablosunda biraz daha fazla alanımız var. Personelin adı, soyadı, TC kimlik numarası, GSM numarası, personelin pozisyonu, adresi, ilçesi ve maaş bilgileri. Gelelim. Sağ tıklıyoruz Tables'ta. Table dedikten sonra personel ID alanını tüm ID alanlarına yaptığımız muameleyi buna da yaparak oluşturuyoruz arkadaşlar. Set primary key diyorum ve mutlaka aşağıdan otomatik sayı olarak artmasını sağlamak için Identity Specification'ı yes olarak bir bir işaretliyorum. O personelin ad bilgisi nvarchar kaç karakter olacak şekilde ayarlayalım. Onu pardon tekrar yazalım. Nvarchar 20 karakter olacak şekilde ayarlayalım. Aynı şekilde personelin soyad bilgisi nvarchar 20 karakter olacak şekilde ayarlayalım. Boşluklara izin vermeyelim. Personelin işe girerken mutlaka araştırılması için TC bilgisi verilir. Arkadaşlar TC bilgisi standarttır, 11 karakterdir, rakamlardan oluşur. Fakat biliyorsunuz 4 işlem yapılmaz. Dolayısıyla bunun char türü tanımlanması gerekir. Personelin TC'si, telefon numarası aynı şekilde yine az önce de açıklamıştık. Char 11 karakter olmak durumundadır. Standart telefon numarası bilgisi ne kadar oluyor? 11 karakter 0 dahil. Personel GSM bilgisini girdikten sonra ne istemişiz? Pozisyon, ID, adres, ilçe ve maaş. Pozisyon ID'ye girelim. Personel, pozisyon, ID bilgisi. Pozisyonlar tablosundan çekileceği için, elle girilmeyeceği için integer olarak koyuyorum. Personel adres bilgisi. Diğer adres alanlarına yaptığımız muameleyi buna da yapıyoruz ve 50 karakter koyuyoruz. Personelin oturduğu ilçe bilgisi. Personel oturduğu ilçe, ilçeler tablosundan çekileceği için foreign key alanı olacağı için integer tanımlıyoruz ve en son bir tane daha kalmıştı. Personelin maaş bilgisi. Maaş bilgisi de arkadaşlar money, hatta small money yapabiliriz veya elle gireyim. Small money olarak, pardon, small money olarak. Şimdi tablomuzu saklıyoruz ve ismi neydi? TBL personeller diyelim. Diğerlerine çoğul vermişiz. Bunu da verim. OK diyelim. Evet, videomu burada kesiyorum. Fazla uzaması için. Bir sonraki gelecek videomuzda geri kalan alanlarımızda kayıt işlemine devam edeceğiz arkadaşlar.